Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 16 Ekim 2025 Perşembe, haftanın ikinci videosundayız. İkinci videosunun başlığı da altın fiyatı balon mu, yeni zirveler görülecek mi şeklinde bir soruyla size yorumladım. Ve burada altın fiyatının bundan sonra yükselişinin devam etmeyeceği, balon olup olmadığı, ne zaman bir düzeltme gelir, gelir mi gelmez mi ve altını etkileyen gelişmeler yükseliş olarak neler, altını baskılayacak olan gelişmelerin neler olduğunu ve bunun etkisinin ne olabileceğini, aynı zamanda iç piyasada da yine gram fiyatının da seviyelerini ve aynı zamanda siyasi gelişmelerin piyasa üzerindeki etkilerini ve Türkiye'deki yani gram TL fiyatının ne gibi gelişmelerden destek bulduğunu, ne gibi gelişmelerden baskı olabileceğini, ki baskının çok zayıf olduğunu da ifade etmek isterim. Bunları size anlattım. Bir de gümüşten de kısaca bahsettim. Umarım sizin için faydalı olacaktır. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Hafta başındaki videoda tekrar birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.